Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Elektrostatik konusuna arkadaşlar, elektrostatik kuvvet ya da Coulomb kuvveti ile devam ediyoruz. Şurada bir U eksik arkadaşlar. Coulomb kuvveti olacak. Peki bu elektrostatik kuvvet nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz, yani sizler de günlük hayatımızda karşılaşıyoruz. Yani mıknatısların birbirlerini itmesi ya da mıknatısların birbiri çek, birbirini çekmesini gibiden de düşünebilirsiniz. E, konunun başında da söylemiştik. Aynı işaretli yükler birbirini iter, zıt işaretli yükler birbirini çeker diye. Bu hepimizin bildiği bir şey. İşte bu çekme itme kuvveti esnasında, yani adı üstünde, yani çekme itme esnasında bir kuvvet oluşuyor. Biz bu kuvvete işte ne diyoruz? Elektrostatik kuvvet diyoruz arkadaşlar. Bakın şurada iki tane Q bir ve Q iki cisimleri mevcut. Bunların arasındaki mesafede D mesafesi. Bunların arasındaki mesafeyi ölçerken arkadaşlar her iki kuvvetin de orta noktasından alıyoruz mesafeyi. Bu orta noktaları arasındaki mesafeye biz D diyoruz. Bu Q bir ve Q iki kuvvetinin, Q bir ve Q iki yüklerinin birbirlerini itme kuvveti arkadaşlar. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunlar Q üç ve Q dört kuvvetlerini görüyorsunuz. Burada da birbirini çekmiş bunlar. Demek ki nedir? Birbirlerini çektiklerine göre zıt kuvvetlerdir. Birisi artıysa diğeri eksi, diğeri artıysa öbürü de eksi kuvvettir. Yani birbirinin zıttı. Yine arkadaşlar formül değişmiyor. Formülümüz aynı formül. Ancak ne oluyor burada? Kuvvetin yönü değişmiş oluyor. Kuvvetin yönü değişmiş oluyor. Fakat çekse de birbirini itse de formülümüz aynı arkadaşlar. Burada ne alıyoruz bakın? Uzaklığın karesini alıyoruz. Uzaklığın karesini alıyoruz ve ters kare yasasına uygundur diyebiliriz. Şimdi biz bir F kuvvetinden bahsettik ve elektrik yüklü cisimlerin birbirine uyguladıkları karşılıklı itme ya da çekme kuvvetleri dedik. İşte bu kuvvetler çekme ya da itme kuvvetinin büyüklüğü birbirine eşittir arkadaşlar. Büyüklükler eşittir. Fakat fakat Yönleri farklıdır arkadaşlar. Zıt yönlüdür. Bakın şurada Q bir ve Q iki yükleri var. Ne yapmış bunlar? Birbirlerini itmişler. Demek ki aynı işaretliler. Aynı işaretliler birbirini itmişler. Bakın F bir kuvveti doğuya doğru hareket ederken F bir kuvveti batıya doğru hareket etmektedir. Kuvvetler zıt yönlüdür. Yine aynı şekilde Q bir ve Q üç kuvvetleri var burada da. Bu kuvvetler birbirlerini çekmişler. Demek ki birisi artı iken diğerisi eksi. Bunlar da arkadaşlar kuvvetlerin büyüklükleri aynı fakat nedir? Yönleri farklıdır. Şimdi bunları da dedikten sonra şimdi bir soru çözelim. Örnek soru çözümü yapalım. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız zaman şekil bir ve şekil ikiler verilmiş. X yüküyle Y yükü var. Birisi Q değerinde, Q yüküne sahip. Diğeri de bunlar hep arkadaşlar artı artı işaretleri yazılmadığına göre artıdır. Artı Q ya dört Q. Diğerinde de bu işte X Y yükleri D mesafesinden iki D mesafesine getiriyorlar. Birbirlerinden uzaklaştırıyorlar. Şekil birdeki konumdayken X, Y'nin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F bir iken şekil ikideki F iki oluyormuş arkadaşlar. Buna göre F bir ve iki oranı nedir? Ne demiştik arkadaşlar? Uzaklıkla ters kare bağıntısına uygundur demiştik. F bir eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Şimdi F ikiyi yazalım. Şuraya da F iki eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü iki D'nin karesidir arkadaşlar. Şimdi bunları orantılamadan önce biz e, Q'ları yerine yazalım. F bir eşittir Q bir kaç? Q çarpı K'yı da yazalım. K çarpı Q bir Q'ya eşitmiş çarpı Q iki dört Q'ya eşit. dört Q bölü D kare. Şuradan da F ikiyi yazalım arkadaşlar. F iki eşittir K çarpı Q bir kaç? Q çarpı Q iki kaç? dört Q bölü aradaki mesafe nedir arkadaşlar? iki D. iki D'nin karesi ne yapar? dört D kare yapar. Şimdi biz bunları oranlayalım arkadaşlar. K'lar gider. Q'lar gider. dört Q'lar gider. D kareler gider. Ne kalır o zaman? Şuradan şöyle devam edelim. Ne kalır arkadaşlar? F bir bölü F iki oranı. Burada ne kaldı arkadaşlar? bir bölü D Bakın D kareler de gitti. dört Q'lar da gitti. Burada bir kaldı. bir bölü F ikide burada ne kaldı arkadaşlar? bir bölü dört kaldı. Bakın şu yukarısı bir. Aşağıda da dört kaldı. bir bölü dört olur. F bir bölü F iki nedir arkadaşlar o zaman? dört olarak buluruz işlemimizin sonucunu. Bunu kısa yoldan nasıl yapabilirdik arkadaşlar? Yine dediğimiz gibi ters kare bağıntısıyla uygun olacağı için F bir eşittir bir bölü D kare. F iki eşittir bir bölü iki D'nin karesi olarak yazabilirdik. Şimdi bunları oranlarsak iki D'nin karesi ne yapar arkadaşlar? Şuraya yazalım. dört D kare yapar. D kareler gider. Birler gider. Ne olur arkadaşlar? Bu dört şu yukarıya çıkar mı? Çıkar. F bir bölü F iki eşittir dört olarak buluruz. Kısa yoldan. Şimdi başka bir soruya geçelim. Şekildeki iki yükün birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet kaç Newton'dur denilmiş. Bakın arkadaşlar burada yükler verilmiş bizlere ve K kuvvetinin, düzeltiyorum, K sabitinin değeri de verilmiş. K sabitinin değeri de verilmiş. Hemen formülümüzü yazalım. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Bakın burada arkadaşlar D kareye alırken yirmi santimetreyi biz ne olarak alacağız? Metre olarak alacağız arkadaşlar. Bu kaç metre yapar? yirmi bölü yüz metre yapar. Değil mi? Bu da nedir? sıfır virgül iki metre olarak yazarız. Buradaki birimler önemli. Yazalım. F eşittir K kaç? dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı Q bir iki çarpı on üzeri eksi altı çarpı altı çarpı on üzeri eksi altı. Şimdi arkadaşlar bunu yazalım. yirmi bölü yüzün karesi şeklinde yazalım ki sadeleştirmeler kolay olsun. Şimdi şuradaki sıfırları götürelim. Evet. Şimdi bu nedir arkadaşlar? dört bölü yüz müdür? dört bölü yüz şeklinde yazalım. Şimdi şu dört ile ikiyi sadeleştirelim. Burada kalır iki. iki ile altıyı sadeleştirelim. üç. Şimdi yazalım. dokuz ile üçü çarp yirmi yedi çarpı on üzeri dokuz eksi altı eksi altı. Bakın buradan bir ne gelecek buraya?
Onun karesi gelecek arkadaşlar. Bu nedir? Onun karesidir. Bu yukarıya onun karesi olarak çıkar. Yani artı iki yazabiliriz burada. Şimdi toparlayalım hemen. F eşittir yirmi yedi çarpı on üzeri bakın dokuzdan dokuz iki daha on bir. Eksi on iki çıkartırsak on üzeri eksi bir olur arkadaşlar. Bu da nedir? iki virgül yedi Newton olarak buluruz. Şu iki cisim arasındaki elektriksel kuvveti bu şekilde buluruz arkadaşlar. iki virgül yedi Newton olarak buluruz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bundan sonraki videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.